Değerli çalışma arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi üç yılının sonuna yaklaştığımız bu günlerde hem yılın kısa bir değerlendirmesini yapmak hem de yeni yıl dileklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yıla maalesef hepimizi çok üzen bir felaketle başladık. Ülkemizde Şubat ayında yaşanan büyük depremlerin yarattığı acıyı hiçbir zaman unutmayacağız. Bölgedeki yaraları bir nebze olsun sarabilmek adına sizlerin gösterdiği işbirliğinden büyük bir gurur duyduğumuzu tekrar belirtmek isterim. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Koç Topluluğu şirketleriyle birlikte deprem bölgesinde kurulan Umut Kentlere yaptığımız finansal destekler dışında bu kentlerde hayata geçirdiğimiz basketbol okulları ile bölgedeki vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Yıl sonuna yaklaştığımız günlerde ise Kuzey Irak'ta yaşanan çatışmalarda şehit düşen askerlerimizin acı haberlerini aldık. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Bu acıların tekrar yaşanmamasını temenni ediyorum. Diğer taraftan iki bin yirmi üç ülkemiz açısından çok anlamlı bir yıldı. Ulu Önder Atatürk'ün zamanının çok ötesinde bir vizyonla kurup bizlere armağan ettiği Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını büyük bir mutluluk ve gururla birlikte kutladık. iki bin yirmi üç aynı zamanda şirketimizin geleceği için de çok önemli adımlar attığımız, zorluklara rağmen başarılı iş sonuçlarını elde ettiğimiz önemli bir yıl olarak tarihimize geçecek. Bildiğiniz üzere bu yıl Mart ayında Koç Holding ile Stellantis grubu arasında imzalanan çerçeve anlaşmayı Temmuz ayında Tofaş ile Stellantis Türkiye arasındaki satın alma anlaşması takip etti. Türkiye'de tüm Stellantis markalarının ticari faaliyetlerinin Tofaş çatısı altında toplanması ve K sıfır üretimi kararlarını kapsayan bu stratejik işbirliği şirketimizin geleceği için çok önemli bir adım oldu. Rekabet otoritelerinin onayı da dahil olmak üzere gerekli düzenleyici onaylara tabi olan bu işlemin iki bin yirmi dört yılında tamamlanmasını öngörüyoruz. Fiat markamızın beş yıldır sektör liderliğini devam ettirmesi ve Egea'nın da sekiz yıldır ülkemizin en çok tercih edilen otomobil olması bizi gururlandırıyor. Bu yıl ayrıca üretim yolculuğumuzdaki önemli eşiklerden birini aşarak yedi milyonuncu aracımızı banttan indirmenin gururunu hep birlikte yaşadık. Başarıyla tamamladığımız bu yıl için sizlere ve destekçiniz olan ailelerinize çok teşekkür ediyorum.
Küresel jeopolitik riskler ve ekonomik belirsizliklerin arttığı, teknolojik gelişmelerle birlikte otomotiv dünyasının son derece hızlı değiştiği, rekabetçi ve dinamik bir ortamda işimizi en iyi şekilde yapmak için çalışıyoruz. Tofaş çalışanları olarak şartlar ne olursa olsun üreterek ve geliştirerek Türkiye otomotiv sektörünün öncü şirketlerinden olmaya ve ülkemize değer katmaya gururla devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bu yıl fabrikamızda yirmi yedi Aralık on dört Ocak tarihleri arasında K sıfır projesi yatırım çalışmaları ve envanter sayımları nedeniyle üretim çalışmalarına ara vereceğiz. Bu süreçte görevlerine devam edecek olan arkadaşlarımıza işlerinde kolaylıklar ve sorunsuz bir çalışma dönemi diliyorum. Diğer taraftan saha çalışanlarımız için devam eden M E S Grup Toplu İş Sözleşmesi sürecindeki görüşmelerin sonunda çalışma arkadaşlarımızın mevcut ücret koşullarını en iyi şekilde iyileştirecek bir anlaşma yapılmasını dilerim. Şimdiden sizlerin ve ailelerinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyor, iki bin yirmi dört yılının hepimize ve ülkemize huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.